Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, hepinize Mart ayından merhaba. Önemli bir aya giriş yapıyoruz. Balık burcunda on üç Mart'ta çok güzel bir yeni ay var. Ardından Terazi burcunda sizlere dost enerjide bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Hadi gelin şimdi detaylara bakalım. dört Mart'ta karşıt burcunuz olan İkizler Burcu'na Mars gezegeni giriş yapıyor olacak. Mars girdiği alana aksiyon getirir. Birazcık agresyon da getiriyor olabilir. Burası sizin evliliğinizi, ikili ilişkilerinizi, partnerinizi temsil eden alan. Aynı zamanda kurduğunuz ortaklıklar ve kontratlarla da alakalı. Demek ki ikili ilişkilerinizde biraz böyle anlaşmazlıklara, kavgalara dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Çok fazla üstü üstüne gitmemeli çiftler diye düşünüyorum bu süreçte. Tabii ki ortaklıklarda da aynı enerji söz konusu. Eğer iş ortaklarınız varsa onlarla da bazı gergin durumlara neden olabilir. Ama ilişkileriniz olumlu gidiyorsa aslında ikili ilişkileri hızlandıracak bir süreç de var. Bu bir evlilik de olabilir, ilişkilerle ilgili belki işin içinde aksiyon olan aktiviteler olabilir. Çiftler işte ne bileyim tatil planları yapabilirler gibi. Aynı zamanda belki bir anlaşmaya imza atabilmek için, bir iş anlaşmasını başlatabilmek için de olaylar hızlanabilir. Evet, yirmi yedi Şubat'ta zaten tüm bunlarla bağlantılı olaraktan bir dolunay yaşamıştık. Kariyer evinizde gerçekleşti bu dolunay. Açıkçası kariyer hayatınız, iş hayatınız, toplumsal statünüz, evlilik, boşanmak gibi ev hayatınız da buna dahil olmak üzere etkilenmişti. İşte tüm bu etkilerin geçerli olduğu süreçlerden geçiyoruz ve sizin vereceğiniz önemli kararlar özellikle altı Mart ve civarında ön planda olacak. Biraz böyle işlemeyen, eskide kalan, sizi aşağıya çektiğiniz konuları hayatınızdan çıkartma ve temizleme zamanı olacak. Eğer işinizde yolunda gitmeyen bir şeyler varsa bazı yay burçları belki işten ayrılmak isteyecekler. Eğer yeni bir işe başlayacaksanız bununla ilgili adımlar da atacağınız süreçler olacak açıkçası. Evet, gelelim on üç Mart'taki yeni aya. Ee, güzel bir yeni ay Balık burcunda Venüs ve Neptün kavuşumlu. Neptün zaten yönetici gezegen, Venüs de Balık burcunda kuvvetli. Gerçekten enerjinin katlandığı bir e, süreçteyiz. Tabii ki e, sizin ailenizi, yuvanızı temsil eden alanda oluyor olması demek ki aileyle, evle, yuvayla alakalı yeni başlangıçları gösteriyor olacak. Özellikle e, kalbi boş olan e, yay burçları için yeni kararlar, yeni kişiler, e, ilişkisi olanlar belki ailesine yeni birisini katacaklar. Bir bebek haberi bile olabilir bu aileye yeni birinin katılması. Ev değişiklikleri, ev almak, taşınmak, tadilat, evi güzelleştirmek adına atılan adımlar, aile büyükleriyle ev hayatında işte belki güzel anılar, Balık burcu ilhamla, sezgilerle, fedakarlıklarla alakalıdır. Fedakarlık yapacağımız bazı yeni durumlarda açıkçası ortaya çıkıyor olabilir. Eğer yolunda gitmeyen bir ilişki ise, eğer evinizi ayırıyorsanız aslında bu da bir yeni başlangıç olduğu için bunu da tetikleyecektir sevgili yay burçları. Baktığımda bu yeni ayın bir diğer yöneticisi olan Jüpiter üçüncü evinizde duruyor. E, Kova burcunda bu alan iletişimle ilgili konuları ön plana çıkartıyor. İletişimimizin son derece aktif olduğu, kendimizi iyi ifade ettiğimiz süreçlerdeyiz. Bir ticari anlaşmaya imza atmak, bir evlilik anlaşmasına imza atmak için uygun süreçler olduğunu gösteriyor açıkçası. Kardeşleriniz, yakın çevre ilişkileriniz dikkat çekiyor. Onların hayatında fırsatlar, şanslı durumlar ortaya çıkabilir. Açıkçası Kuzey Ay düğümü ve Jüpiter arasında da çok güzel bir üçgen enerjisi olduğu için bana daha çok yedinci evinizden gelen bir anlaşma, bir kontrat enerjisi yay burçları için e, genel olarak ön planda. İkili ilişkileriniz gerçekten son derece dikkat çekiyor sevgili yaylar. Evet, on altı Mart'ta Merkür de Balık burcuna giriş yapıyor. Merkür Balık burcunda dördüncü evinizde aslında aile içi fikir alışverişlerini oldukça artıracak gibi gözüküyor. Belki işte aile büyüklerinizle oturup konuşacaksınız, eşinizle, çocuklarınızla zaman geçireceksiniz. Biraz böyle eskilere, hayallere dalabilirsiniz. Romantik süreçlerde açıkçası ön planda olabilir. Aile büyüklerinden belki akıl almanız gereken durumlar olabilir. Ev için, arsa için, bu şekildeki evle ilgili konular için kontratlar. Mesela bu tabii ki evinizde aldığınız bir elektronik eşya da olabilir. İşte belki bir tadilat için attığınız bir kontrat da olabilir. Tüm bunları hareketlendiriyor olacak. Tabii ki Merkür Balık burcunda biraz dağılır düşünceler, yani kafa karışıklıklarının da neden olacağı için detaylara dikkat etmenizde, yaptığınız işlerde iyi olacağını düşünüyorum. Evet, yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Ardından yirmi bir Mart'ta Venüs de Koç burcuna geçiyor. Haritalarınızın beşinci evi, yani aşk eviniz ve size dost enerjiye geçiyorlar. Demek ki ikili ilişkilerinizde o aşkı, tutkuyu hızlandıracak. Kalbi boş olanlar için fırsatlar var. Zaten Güneş ve Venüs Yay burcunda da e, güzel enerjiler, güzel titreşimler gönderiyor olacak. Demek ki enerjinizin ve motivasyonunuzun da arttığı süreçler, çocuklarla ilgili konular ön planda e, dikkat çekiyor olacak. Onların hayatlarıyla ilgili keyifli vakitler geçireceğiniz süreçler olduğunu söyleyebilirim.
Evet, yirmi sekiz Mart'ta haritanızın on birinci evinde bir Terazi burcu dolunayı yaşayacağız. Önemli bir dolunay. Size dost enerjide olacak bir dolunay olacak. Burası gelecekle ilgili planlarınızı temsil ediyor. Açıkçası bu ay hayatınızda olan şeyleri bir düşünün. Ay sonundaki bu dolunayla beraber iyice aktive olacak çünkü. Ee, yeni kararlar alıyorsunuz. İş hayatınızda gelişmeler olabilir. Arkadaşlarınızın dahil olduğu, sosyal çevrenizin ön plana çıktığı bir süreç olacak. Ee, eğer gelirlerinizde bir artış söz konusuysa belki işte bu imza ve kontrat etkisini burada artık iyice somutlaştırdığınızı söyleyebilirim. Dolunay'ın yönetici gezegeni Şiron, şey Venüs, Şiron ve Güneş'le kavuşumda ve beşinci evinizde. Özellikle ikili ilişkilerinizde de şifa aradığınız bir süreç olacak. E, yolunda gitmeyen ilişkilerin sonlandığı, iyi giden ilişkilerin e, bir level atladığı bir süreç olabilir. Ya öyle ya böyle şifa arıyoruz. E, bunu söyleyebilirim. Ama yedinci evdeki e, Mars ve Satürn arasında üçüncü evinizde çok güzel bir destek de var bu arada. E, bu destekle beraber e, güzel anlaşmalara imza atacağınız, yeni kararlar alacağınız önemli bir ay sizleri bekliyor sevgili yay burçları. Evet, Mart ayı benden bu kadar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalıma üye olmayı unutmayın. Sevgiler.